Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle Akinator diye bir oyun oynayacağız. Bu oyun bence güzel. Ne tutarsanız onu bilmeye çalışıyor. İsterseniz şimdiden başlayalım. Şu an bir tane Brawl Stars karakteri tutacağım. Crow'u tutacağım. Bakalım bilebilecek mi? Brawl Stars. Evet diyoruz. Karakterin bir robot mu? Hayır. Karakterin bir kız mı? Hayır. Hayır. Gagası var mı? Evet. Karakterin uçuyor mu? Evet. Karakterin sarışın mı? Hayır. Karakterin yemek yapmakta iyi mi? Hayır. Ne alaka? Ve evet, Crow çıktı arkadaşlar. Evet diyoruz. Bu arada Akinator'un özel bir şeyi olarak böyle facecam yapabiliyor. Ya tekrar oyna dedik. Sen ne tutalım arkadaşlar? Dur arkadaşımıza soralım. Ne tutalım?
Tam. Ay. Evet.
Atatürk mü tutacağım?
Evet, Atatürk.
Tamam, deneyelim. Evet, saçı var. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin ben miyim? Hayır. Heh. Karakterin bir oyun karakteri mi? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin halen yaşıyor mu? Hayır. Karakterin mavi gözlü mü? Evet. Karakterin Cumhuriyeti mi kurdu? Evet. Billi abi, billi billi. Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Billi billi. Akinatör iyiymiş he. Akinatör tüfeği. Ve yine reklam çıktı. Neden reklam çıkıyor yani? Neyse, reklamı bir geçelim. Lan reklam çıkma. Olamaz, reklam çıktı. Tekrar oyna diyoruz. Siz de indirebilirsiniz. iOS, Android hiç fark etmiyor. Ama ben bunu oyunu arkadaşımdan buldum. Şimdi yine tutsak Donald Trump tutacağım. Canım istedi. Hayır. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin halen yaşıyor mu? Evet. Karakterin ülkeyi yönetti mi? Evet. Karakterin Amerika'da mı yaşamak? Ya billi billi. Billi billi. Billi. Donald Trump. Oha, nasıl bir yüzü var? Yo, nasıl bir yüzü var bunun? Evet, buydu, doğru bilen inanıyor. Akinator abi. Biraz ses gelebiliyor olabilir çünkü ben bahçedeyim. Şimdi ne tutsak? Futbolcu tut.
Yine reklam başladı. Şimdi geçelim biz.
Sergio Ramos olsun.
Ramos mu? Yok ya, Ramos olmasın. Messi.
Ha, onu hemen bilirim. Çok tanıdık olmayan birilerini soracağım.
Gomis.
Biliyorum ben o.
Ne? Tamam abi, Ramos olsun. Ramos, Ramos.
Tamam hadi bakalım.
Hayır. Evet. Ramos'un erkek çocuğu var mı?
Yok yok.
Var. Eminsin? Evet dedim. Karakter futbolcu mu? Evet. Karakter 7 numara mı forma giyiyor? Karakter 7 numara mı forma giyiyor? 7 numara mı giyiyor?
Hayır.
Hayır. Hayır. Onda da giymiyor. Brezilyalı mı? Hayır. Şu an bir takımda oynamakta mı? Evet. Karakter kaleci mi? Hayır. Karakter Barcelona'da mı oynamakta? Hayır. Evet. Real Madrid'de iyi bağlantı var mı? Evet. Defans oyuncusu mu? Evet. Çok dövmesi var mı?
Evet.
Evet. İspanyol mu? Evet. Ve Sergio Ramos. Şimdi arkadaşlar Dwayne Johnson tutacağım. Dwayne Johnson. Bak yine reklam başladı. Bak bak bak. Başladı yine şu garip reklam. Şunu ben bir geçeyim. Şunu geçebilecek miyim? Evet, geçtim. Şimdi arkadaşlar Dwayne Johnson tutacağım. Tekrar oyna. Tuttum. Hayır. Türk değil. Hatta futbolcu mu? Hayır değil. Hiç evlendi mi? Evet, evlendi. Karakterin bir ülkeyi mi yönetti? Hayır. Müslüman mı? Bilmiyorum. Lan sus, Aras geldi. Halen yaşıyor mu? Evet. Ve Türkçe konuşabiliyor mu? Hayır. Üveye görüşmüş mü? Evet. Maske takıyor mu? Hayır. Zaten uzun saçlı mı? Hayır. Karakterin sıkça şapka takıyor mu? Hayır. Karakterin kel mi? Evet. Ha, Billy. Billy. Evet. Hızlı ve Öfkeli. Serisini oynadım. Evet. Ve Dwayne Johnson. Aras arkadaşımız burada.
Aa, o Ajan Ops değil mi lan?
Facecam. İşte şey Dwayne Johnson. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayınız. Merak ettiğiniz bir şey olsa yorumlara yazmayı unutmayınız. Bak yine reklam çıkıyor. Çıkma diyorum, çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Herkese bay bay.